Hepinize iyi günler sevgili izleyenlerimiz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilikler versin. Bizi sorarsanız biz Arfe'nin evindeyik yine bugün. Sağlık ocağı bahane, Arfe'nin evine geldik şahane. <laughs> Onda şöyle bir dolaşalım dedik. Balkonda oturduk da. Burada da iyi bir şey varmış bunun kirazı maşallah.
He.
Altından 2-3 koparalım diye geldik buraya. Şurayı çekelim Halise. Bakın nasıl güzel görünüyorlar. Burada diyorum ya dal taş oluyor, bizim oralarda olmuyor. Şuradan iki tane alalım. Bizim günümüz bu böyle iyi geçti bugün saat 3'ten sonra.
İyi yaptınız.
Biz birbirimize geldik mi öyle. Bizim dal ne yok da Arfen ikini bazen süpürüyor ki.
Olan olmayanlar idare edecek.
<laughs> Geçinecek iyi.
He.
Efe de getirmiş bana bir tane şey olmuş, aman o da düştü.
He.
Çağla.
Çağla, erik.
Bu sene bu yanını ekmemiş Arfe.
Ha, şöyle tavuk.
Hayvanlara koymuş hep hayvan maşallah.
Ekin ektik.
7000 kere maşallah ekin ekmiş yemişler. Bunlar da yeni çıkmış civcivler. 2-3 tavuk çıkarmış herhalde. Sen ceviz nasıl iyi maşallah. Bak hele bizim cevizi soğuk alıyor diye kaynana alıyor öyle. Hiç durmadan alıyor diyor.
Kız yukarı taraflarını bizim de almış. Aşağı taraflarda var.
Da oluyor diyorum hani ağaç oluyor burada.
He, ağaç oluyor. Çünkü şunuyla şunu bir al dedi. Şu iyice bak hele bir ne oldu.
Neye? Bu olmamış.
He, bu olmadı. Niye olmadıysa bu sene asmaların da yaprak baksana, asmaların üstü açıldı.
Orada bir nektarı vardı. Bir geldikte ne kadar vardı iyi, o kurumuş.
Kurudu baksana ora. He. He, kurudu.
Yazık olmuş. Kazların da var bu sene maşallah.
He, kazlar da var. Bu sene 5-6 kaz çıkardık, 5-6 ördek.
İyi. Çuluk yoktu.
Çuluk yok bu sene de. Bu sene de kaz yiyeceğiz.
He, inşallah. İyi yok olandan da iyi yok.
Rabbim nasip ederse.
Allah razı olsun.
He. Yapacak bir şey yok.
Şuraya bir bakalım mı?
Bakalım.
Su açtıydı Arife şey. Bana çiçek, çiçek diyemedim de çiçek stili girecek. Konuşamadım.
Kapıyı örteyim ben.
Ört. Burada da öbür arkadaşlar var, tavuklar. Onlar da nasıl bakarlar çiçek. <laughs>
Şeye salmıyorum ya. Şurayı mahvediyorlar.
Burada da can erikleri var.
Eriklerimiz şöyle kalmadı.
Bunların evinin hani olduğu bölgedeki topraklar çok verimli bu tarafın.
Şimdi yiyin, yelik yok. Bak hele ben yiyemiyorum. Amaşıyorum.
Olmuş ama geçen şeydi.
Buradan.
Nerede kız? Göremedim.
Taban tarafları Efe bayağı pişti.
Ha, Efe süpürmüş buraları.
Yenge bak şuralarda da tek tük olmuş tutlar bak hele.
Bu da mı dut?
Daha ham he. Bak şöyle.
Geçen Gulaş pazarında dut gördüm.
Bak şunlara bak hele şöyle olgunlarından şöyle al.
Nasıl olgunu da alacaktım, ondan sonra bak dedim gitmiş adam kasalarını da almış ben gezene kadar.
Daha ham yok. Baksana daha tek tük yine oluyor şey ham. Var da tut. O kadar çok değil.
Arabayı da siz mi yiyorsunuz bozdunuz kırdınız her yerini.
Orayı biz kızmadık. Kaynın şeyine.
Araba öğreniyorlarmış bunların hepsi. <laughs>
Aynen egzozunu hem yardık biz.
Efe de denedi mi yoksa? Şu güllerden bizim de var da.
Evet denemedi. He. Ya pirinç.
Ya bizim orada giri giri gidiyor, kuruyor. Ne bileyim nasıl bir toprağı var.
O da kuyu açtı çiçek stili olmak için.
Şurada bak hele bir gül kırılmış.
Rüzgar mı kır diyorsa dün de?
Herhalde. Dün ya nasıl esti de yine de tutuyor bak.
Nasıl esti de dün. Buraya da stil hazırlamış acık acık daha verecek bana. Stil dediğimize bakmayın, siz fide diyorsunuz. Benim misiller olmuyor ya, orada dikeceğim. Yumuşasın buradan iyi olalım da gün gözüksün. Burada da var bir şeyimiz. Kiraz maşallah da burada kızarmamış.
Burada o kadar çok şey değil. Geçen sene şu ağaçta çoğdu, bunda yoktu.
Kızarmamış.
Bu tarafta olmuş, şu tarafa alayım. Hortumu.
Şu bağlardan tarafa mı?
Hı hı, o tarafa alayım. Biraz da o yanına sulansın, aksın suyu alayım.
Ha orada da aksın kendi kendine.
He.
Nasip olursa bir de ölmezsek seneye diyorum. Hani Allah nasip ederse ben de kazdırmayı.
Ya buranın da ot uçu bitmiyor. Dalın taşın.
Kazdırmayı yok kuyu kazdırmayı.
Kuyu mu?
He.
Sizin oradan erken çıkar. Bizim burada 100 metreyi buluyor. Sizin oradan çabuk çıkar.
Sizin buranın suyu kıt, bizim oranın suyu çok ama bizim buranın da verimi iyi.
He, bizim bu 20 dakika dedim ha gidiyor bizim şeye.
Şey öbür stiller sulu mu ya?
Sulu.
Nerede o?
Onu öbür tarafta, şu tarafta.
Şu öbür tarafta mı ta?
Bardak şu tarafta yo yo hangisi?
Burada mı? Domates stili.
Yolacağımız. O bu tarafta, şurada bahçede biberinden.
Bakalım mı? Azıcık oradan alalım madem şuna koyalım da aklımızdayken.
He. Şuradan şöyle geçelim. Çocuklar geçmesin diye, çocuk geçmiş bile ne biz geçmesin diyor.
Yenge. Yenge.
Ey.
Bak arabanın içinde oturuyor.
Otur bakalım. Ben şunları şuna koy.
Merhaba arkadaşlar. Yengeme abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Efe yine istiyor ananı.
Haydi bay bay.
Hep dal, taşına bak hele. Otlar çıkmış.
Buradan ben çıkabilirsem. <laughs> Ormanlık gibi girdik bir illere gidiyor.
Buranın bağları kurudu. Bak hele.
Niye ki?
Allah bilmiyorum ince buralar kurudu şöyle. Ne diyorum yine de bu da yeni çatlamış daha ufacık bak hele. Bir doğdum bir çapaladım yine. Yine tek tek bak patlıyor. Niye kuruduysa kurudu.
Diyeme bakalım belki geri çatlar.
Şurada kurudu.
Stil burada diyor.
Bir de şöyle.
Biz stile geçtik. Bakalım şöyle.
İnge şunlar iyi kız, öyle olduğuna bakma.
Ya alalım şöyle şeyinden de.
Topuklu he. Kaynın sık sarkmış.
Sık saçlı da ince olmuş.
He, ince olmuş. Ama cinsi iyi. Bizim şey de.
Ya bu sene benimki iyi değil, hiç iç açıcı değil niyeyse. İlaçtan mı oldu yoksa benimki gün dönmeyince iyi olmaz oralar diyorlar. Bilmiyorum.
He, belki de olabilir. Ağaçlı yani incele de.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Stil yolu yok.
Stil mi oluyor?
İngem.
Stil götürmeye geldim de azıcık.
Kürek bizde de var da pek kalktı.
Direk mi? Bu da iyi değil. Nasıl kalktı kız?
Boyu.
Boyu.
Ha. Tek tuk diyorum ya.
Bu da boylanmış da. Yine de şöyle bir tutam alalım. Şunun üstüne düşeceğim inci ben.
Pek sık saçmış ya. Şuna bak hele. Böyle mi saçılır?
Ne bilsin kız.
Bana diyordu sen sık saçıyorsun diye.
Kendin saçacaktın.
Aman ne yapayım.
Bunlar da şöyle iyice içine kadar şey diyeyim şöyle.
Soğuk kız bu iyi olur. Öyle kışlı olduğuna bakma.
Kışlılar daha meydana geliyor canım.
Daha iyi oluyor de.
Kız duduyunca bizimki şey itmedi, olmuyor. İlaçlattıydım tarlayı ondan mı? Hep tek tek aldıydım domatesini de.
Hı. Kurudu iyi.
Kurumadı, böyle hiçbir gelişmedi. Kuprene koydum, yine koydum da ilaçtan sanıyorum ben, bilmiyorum.
Gelişmedi de. Belki de.
Bizimki de öyle görmüyor musun Dudu yenge bizimki de.
Kel kel duruyorlar.
Benim patates gibi oldu vallahi.
Seninki öyle oldu da bizim arka tarafta gör.
Maşallah her sene kendine geliverirdi, gelmedi kendine.
Orta kızmadı bir de.
Ya soğuktan öyle.
Evet, soğuktan.
Aman şeyin dediği cinsine bakacaksın sen. Şunları. Şöyle al.
İşte alıyor mu?
İçine. Ağaçlı olduktan sonra. Gölgeye ekmişsin var ya bir de. Ondan var ya hiç şey itmemiş, gelişmemiş.
Güneş ekseydin.
Ha, aklım kava çalışsa ben de burada dul da dedim ha iyi olur diye. Ne bileyim ben bunun böyle olacağını.
İncecik kalmış kışları.
Aa, sen ince olduğuna bakma şeyin dediği.
Görüntüsüne bak.
Görüntüsüne bakma, dölüne bak.
<laughs>
Bizim <laughs> Egemen öyle dediydi ya Dudu yenge.
He.
Bildir öyle diyor bunlara. Sen onun dölüne bakacaksın Dudu yenge diyor. Hanımın abla şeyine bakma diyor.
İnşallah bakarız ki bu şeyin stilini geçmiş.
Cinsine.
Neydi kız o adamın adı?
Ersinin.
Ha onun stili olamadı daha. Duruyor.
İnciden sonra aynıyı buluyor ki ektiğin stil.
Bence de kendi ikine ekeceğin ve dikeceğin değil mi?
Bu şeyin kendininkinden ekti dikti.
Böyleymiş. Pek sık ekmişsiniz şuna bak. Neresine büyüsü.
Aynen öyle saçmış. Nire o da sık kıl gibiydi. İşte diyorum o gün Arife götürdü bizim. O da aynı böyle götürdü içinden aldı. Aman. İvi yok. Kendimizinki meydana geliyor geri.
O sandığında bir gezeyim diyorsun.
Bunlar da diyorum ya sağlık ocağına gelmişler. Oradan da bu yanına geldiler.
Saat 3'te geldik buraya biz daha. Sağlık ocağına çıktıydım. Oradan da dedim Arifiye kız evdeysen stili götüreyim.
He. İyi olmuş.
Aralarında acı eksikler var. Bir de o diyorum misir ilaçtan olmadı. İki şey boru misir ektiydi.
Misir olmazmış ilaçtan. Başka şey olurmuş da.
Şöyle sarı sarı sarardı geri geri gidiyor. Onlar dedi ki Sultan görümcem git kız bu olmaz dedi. Yolda dedi.
İnge kuyuya bakayım ben de.
Yol yakınken domates dikiver dedi.
He. Şey olmazmış.
Kuyuya bakayım ben de.
Bak sen.
Misir olmaz dediler. Biz de sorduk da ilaçlar ya.
Şey Arife yenge var ya benim komşu.
He.
Kız dedi her şeye bir şey itme orada misir olmuyor dedi.
Misir olmuyormuş he.
Misir yok. Misir yolacağım iki boru vardı. Onun yerine dikeyim diyor.
O, ora dikiyor he.
Heye. Sonra kızarsın bu da. Belki bu öbürünü geçer. Hiç bilemem.
İyi olur. Sonraya da hiç kalmıyor. Hep kızarıyor.
Hani gizlilik yok ya güya.
He. Belki de kalır.
İnşallah. Şöyle hani asmalık ne kalsa da azıcık atsa.
He, evvel asardık diyorum. Kuva kuva diyorum.
Orada kızarırdı dalında.
Orada kızarırdı diyorum. Şimdi hiç yok. Hep kızarıp geçiyor.
Hepsi birden kızarınca da ya salça yapacaksın ya bir şey yapacaksın. Ne uğraşacaksın?
Böyle salça yaptık şimdi.
İnce kışlıları götüreyim bakayım. Gider herhalde. Gitmez mi ki Halise? Annen şeye mi gitti kuyu kapatmaya kız?
Hı hı.
Evet sevgili izleyenler, Arife'nin öbür tarafta asıl ekili bahçesine geçtik. Öbür tarafta dallardan bir şey olmuyor diye bu boşta bir şeysi var böyle. Parçası til çekmişler.
Evin arka tarafında bu yandan.
Çok güzel maşallah avarı var. Bizim oralardan toprağı iyi diyorum ya, fasulyesi neyim çok güzel de şurada herhal şeyi var.
Bayağı tabelendi. Gübreyle ilaç attım da.
Geçenki geldiğimizden iyi olmuş ama. Kabaklar dölledi herhal.
Kabaklar daha pek görünmüyor.
Niye çok kocaman olmuşlar?
Kocaman olmuşlar da.
Şunlar da şey mi? Kavun mu?
Kavun karpuz.
Kavun karpuz. Korkuluğu da iyi yapmış. <laughs> Nasıl iyi korkuluk yapmışsınız?
Şeyleri alıyorlar ama.
Ben de poşetten diktim. Korkuluğu öyle yapmadık da.
Taklalı şuraya baksana kurudu. Şu ara.
Yine ilaçtan sonra yine acık iyi olmuş.
İlaçtan sonra düzeldi biraz ama yine de kurudu.
Yukarıda nohut da iyi maşallah bak hele. Bizim nohut ne yok bu sene.
Kabakları çekiyordu şeyi. Güvenciller korkuluk yaptı. Meyve kun Halise de dönmüşmüş, arkasını beni sanmış bu korkuluğu. İşte şu otu bitiremedim var ya. Bunun koku neyin bulunmuyor.
Sarmacık otu mu?
Şu, bu ne otu bilmem.
Ayrık mı?
Bu. Bunun koku olmuyor.
Ayrık. Ayrık otu. Nohut da çiçek de bak hele.
He.
Şeyim de şurada. Bir de
Yiyecek kadar şeyin var nohudun ne Arife maşallah. Bizim bu sene Furkan diyor ki ben nohudu nereden yiyeceğim diyor.
gelir buradan yer.
Lan babaannenin hayatında var dedim.
He.
Şeye kanıcağın var amcan gelene gitti dedim.
Şu tarafı gölge olduğundan bak hele bu yanını biraz kaynak siyrek taşmışsın diyordum da. Yine de pek iyi değil. Siyrek de daha gocekleşiyor.
Nohut çiçek de tam.
Ha.
Şöyle gösterirsen Arife çiçek açmış nohutlar yakında. O da gider tutar.
Şu da benim şeyim. Benimki de bir dıdıklanacak, doğulacak var ya.
Bibere bir bakayım yakından. Benim biberde iş yok.
Benimki de öyle.
Avarda hiç iş yok hiç.
Benimki de öyle baksana. Şu şey, şu kirametten aldığım şeyi sana şura.
İyi seninki yine maşallah.
Şu da kendiminki, şu kendimin stilim.
Şu bezelye değil mi?
Şu bezelye, şuraya kadar da bezelye ektim.
Bezelye aynı laylon gibi ben bu sene görüyorum daha.
Yenge ben de böyle görüyorum da bu böyle mi yatar mı bu?
Benimki de yatmış. Dün yilitmiş herhalde yil.
Yo yo, bu ağırlaştı da yatıyor herhal.
<clears throat> Benimki de yatmış küçük bundan.
Bu taze oluyor. Şurada patlıcan. Şöyle az bir şey patlıcan ektim.
Yo seninki maşallah benimkinden iyi benim.
Bunlar çanak.
Şu şey mi kopakla mı?
Bu da yeşeye kopaklar. Şu da kendi stilimden diktiydim işte. Öcene.
Şunlar çanaktı.
Şunlar çanak. Şurada, şu tarafı çanak değil yenge.
İyi iyi.
Yarısına kadar çanak.
Burayı karıya bölsem birçok olur.
Şurada işte domatesim.
İyi iyi maşallah. İyi.
Ama ne olursa ama.
Ama ne olursa olsun. Bezelyeyi daha ben ilk ektim böyle. Aynı seninki gibi değişik bir şey.
Bir şey ektim ben. Bir paket ektim şuraya kadar geldi.
Bamyayı da aralarına atacağım. Siyrek çıkmış benimki.
Ama Rabbim yedirirse yeter. Senin dedik Hüseyin'in dediği bunu sen karaya böldün mü bura ne kadar olur biliyor musun diyor.
Buradan sana yiyeceğin fasulye çıkar. Çok olur. Aynen.
He. Onun dediği çok olur. Aman Allah'ım bilir nasibimizi.
Koza tutmuş kızın ya nohut.
He?
Kozalanmış. Gördüm.
Kozalanmış.
Bak hele abisi.
Tapanına nereye çekmişler bak hele. Ta şeyin içinde.
Onun içi dolar yakında.
Şeyin içine neyim gitmiş de.
Şeye geldiğimizde herhal ağrır mı bayram şeyinde kalan?
Bayram ama o zaman tam kozalanır herhalde. Ağarmaz daha kız. Daha yeni içi dolar.
Anca iyi. Bir ay mı var daha?
Şuralarda da kıyamadım kız. Yenge tapan getirmiş de kabağın içinde sulandıkça biraz geç biter ya.
Olsun.
Şuralarda.
Daha da yok gibi kabakta.
Kabakta daha yok.
Oyuna kalkmış.
He, boyuna kalkmış. Daha yeni.
Yeni çiğ.
Daha yeni yeni şey diyor.
Kostu da neymiş şura?
Kız kostu deli evvel kun diyorum ya. Şöyle açtığım şeyi kuralım diye yetmedi de bir diye.
Soğanını götürür, öteki patatesini onlara bakma da.
He, soğanla patatesi. Patates.
Toprağına baksana, kum Arzu nereden geldi aklıma? Arzu, bu çoktur. Kız çokuyor.
He, kostu sürüyor işte. Sürdüğünden çokuyor.
Kumsal.
Şuna.
Bak hele.
He.
Gevşek ve kumsal burada olur. Bizim orada olmaz. Şu duvar gibi bizim orası sıkıyor.
Daha yeni bak hele yenge daha bir yenge bir tane o ne yediğini bilmiyorum.
Şunu da bir şey yiyor.
Daha bir tane yeni var.
Niye mi döllemiş?
Yumruk kadar he.
He. Olsun da pişiririk sonra.
Bak şuraya bak hele. Dolaba baktım da görünmüyor. Tabanı.
Kalmamış demek ki.
He.
Olsaydı onu pişirirdik bana.
Çiğ de var. Çiğ de var mıdır bir sorayım bakayım. Onda varsa alırım ben ondan.
Ne yapsan?
Yok yok.
Bana dediğin gibi etten gönüllü kabak. Ben kabağı severim.
Şimdilik damlayı açtım bakalım bu sulana dursun.
O kendi kendine sulansın, gel biz geçelim.
He, kendi kendine sulansın. Geçin. Kopun. <laughs>
Yok. Sayın arkadaşlar çekmedik.
Hemen siliyor hemen.
<laughs> Parfümler siner üstümüze. Ahırdan geçtik sevgili izleyenlerimiz.
Abo.
Kokuyor.
Şuna bak hele bir. Cücükler var. Karalı huru düğümlü dedim. Tandırın başına bazlama neyimi derken hep cücükler deşiyor.
Ben yine
Kapattınız mı? Kuyuyu kapattınız mı Efe?
kendim mi kapandı? Kapattılar mı orayı?
Yok dedi de.
Ha buralar sulanmış da.
Kuyu kesildi miydi?
Şey.
Ha, iyi. Biz kuyuyu unuttuk bu yana geçince.
Kim gelmiş ya oradan ya?
Sana işte.
Kim gelmiş? Bakayım. Abu. Abu Davut Altan gelmiş. Düşer kız düşer. Dur dur yavaş yavaş. Yavaş. Dur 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 yavaş yavaş yavaş. Sen nereden geldin bakayım?
Hı.
Kız gelmiş bu çocuk kız.
Biz kuyuyu unuttuk öbür tarafa geçince diyor.
Alişa Davut Altan gelmiş.
<laughs> Hey.
Merhabalar.
Merhaba.
Arzu'yu da Furkan getirdi.
Hoş geldin Arzu.
Arka yengesi Arzu'yu da illa getirsin dedi. Bunlar da babaannesindeydi zaten 15 gündür.
Ne yiyorsun lan?
Kiraz yiyoruz.
İyi.
İyi iyi.
İyi. Serbest.
<laughs> Bugün sana serbest.
<laughs>
Değil mi? Niye geldin?
Şu taraf olgun, bu taraf biraz hamlı da.
Abisi o da.
Şu taraftaki dalda biz oradan topladık yedik.
Yükseklerde olgunlar var mı?
Olgunlaşmış da biz ulaşamıyoruz maalesef oralara da.
Yükseklerde var da yüksek adam yok.
Böcük gelmiş buraya da böcük böcük vardı.
Siz nesiniz ya? Duvara çıkın da toplan Furkan'dan.
Dün kovaladıydım ben bunu. Dün kovalama yaptıydım azıcık.
Gel.
Hadi abi.
Alay gelmez.
Hadi. <laughs>
Niye? Bak bak seni kiraza götürecek, gördün mü?
Aha kirazın düştü.
Hı.
En iyisini ipin.
Bir diğer verin.
Gel şuradan verelim.
Ha. Bunu tavuklar yesin iyi. İyi de üstümü de silmiş ha.
Bakayım. Sen de mi kokuyorsun Arzu? Ahırdan geçtik.
Ahırdan geçtik bahçeye.
Anne.
Kokmamışsın. Haliseyle biz dört nala geçtik. <laughs> Kaçtık oradan.
Tamam.
Abu.
Yine ateşlendim görüyor musun? Az oturunca iyi olduydum yine başladı.
Otur.
Size gelince oturdum serinlediydi yine başladı.
Komşunun herhalde.
O kim?
Fulca yenge herhalde.
Kime diyor?
Vallahi bilmiyorum ki kime diyor çocuk.
Kavam mı yarayacak diyor, birine mi diyor?
Çocuğuna, kendi çocuğuna.
Çocuklara diyordur
Sizin komşular vallahi iyi, buralar cıvıl cıvıl baksana.
Kollarını.
Bizim orada kimse yok.
Ha.
Toplanmaya başladı mı?
Bizim burayı şu tarafta da oturuyorlar.
İncin top oynuyor bizim orada. Biz de bu yana kaçtık Furkan'la yalnız kalınca.
Evet. İyi yapmışsınız. İyi ama. Hadi geçin oturalım, niye duruyor?
Neyse Halise. Yeterli mi? <laughs> Bayağı bir gezindik bugün. Neyse sevgili izleyenlerimiz, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalımızda kalın. Hepinize selamlar, sevgiler, hayırlı akşamlar. Görüşürüz. Arife'nin evinden videolar.
Bay bay.
İyi akşamlar.